Ya Selim hemşire, 80 liraya bilmem ne kadar konuş diyorsun. Bir fatura geliyor 100 lira. Allah aşkına bunu nasıl açıklayacaksın ya?
Konsültasyona gerek yok. Sınırı aşmışsın. Bak şimdi de aştım. Biz sınırı aşanları ne yapıyoruz? Bayıltıyoruz. Misler gibi kokla bakayım. Kırmızı.
Kimse ayılıp bayılmasın. Vodafone'da yeni faturalı cep avantaj tarife seçenekleri var. Mesela ayda 55 liraya ev, iş ve Vodafone'lularla limitsiz, diğer operatörlerle 500 dakika konuşmak var.
Abrakadabra! Alışveriş başlasın. Şimdi yapacağınız market, gıda, restoran, akaryakıt, giyim, ayakkabı, kozmetik ve optik saat alışverişlerinizde Axess'le 3 ay boyunca %5, toplamda tam 150 lira indirim hediye. Hemen indirim yazıp 4566'ya mesaj atın, kazanmaya başlayın. Axess kazandırır.
Hem çok güçlü, hem çok sessiz. Rowenta'dan yeni Silence Force Cyclonic toz torbası süpürge.
İşte Cif'ten yeni Sunlight Konsantre Jel. Bulaşıkta devrim yaratacak bir yenilik. Yeni Sunlight Konsantre Jel. Benzersiz formülüyle lider bulaşık deterjanının aksine suyla temas ettiğinde akıp gitmez, süngerinizde jele dönüşür. 4 kat daha uzun süre dayanan güçlü köpüğü sayesinde en zor yağları söker atar. Cif'ten yeni Sunlight Konsantre Jel. Süngerinizdeki bitmeyen güç.
Merinos Mobilya'da metal derili baza 178, ortopedik yatak 89 liradan başlayan fiyatlarla. Merinos.
Mobilyacı.
Mobilyacı.
Avukat.
Avukat, süper.
Bankacı.
Bankacı, harika. Ali, senin baban ne iş yapıyor?
Usta.
Usta. Ne ustası peki?
Helal olsun ustası.
Helal olsun ustası.
Evet, benim babam helal olsun ustası.
Helal olsun ustam. Helal olsun be.
Helal olsun usta be. Çok güzel olmuş.
Helal olsun ustam.
Ne demek? İşimiz bu.
Helal olsun be usta.
Helal olsun be.
Helal olsun be.
Rica ederim.
Helal olsun.
Helal olsun be usta.
Helal olsun usta be.
Benim babam helal olsun ustası.
DYO ustaları Türkiye'yi pırıl pırıl boyuyor, yeniliyor. Türkiye'de ustalarına 55 yıldır helal olsun diyor.
Ve beyler, bu da speed tuşu.
O ne ya?
En iyi bildiğiniz şey.
Hız. Seçtiğiniz programı hızlandırmak için. Hem de %60. Heh, sanki sizin için yapılmış değil mi? Her işi acele olup da nedense hep son dakikada hatırlayanlar için günü kurtarma düğmesi. Speed.
Yani baba.
Yani oğlum, ister gününüzü kurtarın, ister geleceğinizi. Karar sizin. Ama artık lütfen annenizi şu çamaşır yükünden kurtarın. Ha?
Bosch, yaşam için teknoloji.
Deponuz bonusla dolsun, totalde 30 lira bonusunuz olsun. 19 Mayıs'a kadar totalden farklı günlerde 100 liralık 3 harcama yapın, 30 lira bonus kazanın. Ayrıntılı bilgi bonus.com.tr'de. Bonus, seveni, kullananı, bedavası en bol.